Rize mutfağından hamsi çilihta. 250 gram salamura hamsi, 2 bağ pazı, yarım kilo pırasa, 8 adet yeşil biber, 1 adet kırmızı biber, 2 adet kuru soğan, 3 adet domates, 1 bağ taze nane, 2 adet yumurta, 4,5 su bardağı mısır unu, 1 çay bardağı sıvı yağ, pul biber ve karabiber.
Beyza ne kadar güzeller çiçekler.
Güzeller gerçekten.
Gerçekten var ya, hayran kaldım.
Bunlar da çok güzel. Renkleri harika.
Biraz bunlardan koparalım mı?
Olur.
Nurseller yemekleri hazırlayana kadar, onlar o işi yapana kadar biz bahçeyi gezelim.
Evet. Bunların da renkleri
Hatta biraz da çiçek koparalım.
Bunların da renkleri harika.
Çaktırmadan. Ama çok güzeller ya.
Çok güzel. Çok güzeller.
Şekerim, kaptırdık biz, bitiriyoruz bak.
Çok harikalar. Ay Nursel, yakalandık mı yoksa?
Ya yok, al, en sevdiğim.
<laughs>
Harikalar.
Ta Karadeniz'e gidecek onlar, ne güzel.
Evet Nursel, şu morlardan da alabilir miyim?
Al, al. Suya koyacaksın, onları köklendireceksin. He?
Çok güzeller. Çok çok güzeller.
Evet.
Hayran kaldım. Şunun renginin güzelliğine bakar
Evet, ben de çok
Gerçekten çok
mısınız ya?
seviyorum.
güzeller.
İnanılmaz bir şey.
Var mı bahçen?
Bahçemiz yok maalesef.
Balkona koyarsın.
Balkonun kenarlarına bir şeyler yaparız.
Hadi gel. Ne diyordunuz?
Çilikta.
Çilika. Ha?
Hamsi çilikta.
Hamsi çilika için biz sebzelere başladık Ayşe ile birlikte.
Çilikta. Tamam.
Sana bayağı kolaylaştırdık işi.
Tamam. Evet, biz de avara avara olduk. Biraz boş gezdik.
Olsun, yok, benim hoşuma gitti.
Bahçeni gezdik. Ben bunları Nursel Beyza'ya vereyim. Beyza'cığım sen bunları git bir yere,
Ver. Tamam.
Tamam. Ben bunları indireyim.
aşağıda bir yerde poşetle.
Sen ver onu, ben güzel paketleyeyim.
Tamam, beraber gidelim.
Ben elimi bir yıkayayım
Hadi.
Hadi beraber gidin o zaman.
hemen.
Tamam.
Ben elimi yıkayayım hemen. Başlayalım.
Tamam. Ayşe ne yaptın en son? Soğan doğradım, pazı doğradık. Ben de pırasa doğruyordum. Ona devam edeyim o vakit. Bol sebzesi var içinde. Pırasası, biberi, kırmızı biberi, yeşil biberi, pazısı, soğanı, domatesi.
Pazısı. Tamamen sebze, tamamen sebze ve vitamin deposu.
Evet.
Çok sağlıklı bir yemek.
Aynen.
Onların hepsini karıştıracağız şimdi.
Şöyle geçtin, daha iyi oldu.
Hı hı.
Sen Ayşe'nin soğanına devam et al.
Ben onları yapayım. Tamam.
Ne ekleyeceğiz buna şimdi? Domatesi, kırmızı biberi. Müthiş.
Domates, kırmızı biber, yeşil biber hepsini koyduktan sonra hamsilerimizi doğrayacağız Nursel'cim.
Sebzeli hamsi mücveri gibi bir şey oluyor bu.
Evet. Yani hani yöremizde normalde hamsi, sebzeli hamsi de denilebilir.
Bayağı bence mücver. Hı hı.
Ama yöremizde hamsi çilihta diyoruz biz buna. Bu şekilde. Kırmızı biber koyalım ona bir tane.
Bize bir tane biber yeter sanıyorum.
Tamam.
Bir tane biberimiz yeter. Domates.
Domates. Ben yumurtalarını kırayım.
Domatesimizin kabuklarını almamıza hiç gerek yok. Çünkü içinde ölmemeleri lazım.
2 yumurta yeter mi? Sanki sebze çok gibi.
Yeterli. Yeterli.
Burada senin kendi tuzda balığın var.
Evet. Hamsileri ayıkladıktan sonra yıkıyoruz.
Ayıklanmış.
Biraz kuruması için bekletiyoruz.
Aa, bunu da keseceğim.
Keseceğiz. Diri olmaz.
Evet. Hatta ben sana bu tahtayı vereyim onun için.
Nursel, hamsileri tuzladık, temizledikten sonra yıkayıp süzüyoruz. Biraz suyu süzüldükten sonra kavanoza basıyoruz, tuzla beraber karıştırıyoruz.
Hı hı.
Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Yani Karadeniz'de yazın hani pazı çok fazla boldur.
Hı hı.
Ve bu tuzlu hamsiyle bir sürü çeşit yapılabiliyor yani hani sadece bu çeşit de değil hani Karadeniz
Karadeniz Türkiye'de en az balık yiyen yermiş.
gerçekten.
Gerçekten. <laughs>
Ama biz çok balıkçıyız. Biz ailece evet Karadeniz eti çok sever ama hani biz çok balıkçıyız yani ailece balığı çok seviyoruz.
Et yiyormuş Karadeniz daha çok. Kahve içer misin? Filtre kahve sever misin? Ha?
Ha, olur, olur, olabilir.
Volkan'a yapmıştım, senin kısmetin olsun.
<laughs>
Çok acı gelirse istersen süt, şeker falan ekleriz.
Süt alabilirim biraz daha. Çok sade içemiyorum. Nursel'cim bu şey de yeter.
Domates.
Domates de yeter sanıyorum. Ha, bu hamsilerin hepsini kullanmayacağız büyük bir ihtimalle. Birazını alacağız.
Kahveni içebilirsin bir yandan, unutma. Şimdi ben toparlayayım. 2-3 tane yeşil biber koyduk. Bir tane kırmızı biber koyduk. 2 bağ pazı.
İki bağ. Ha. Yaklaşık yarım kilo pırasa koyduk. Öyle söyleyelim.
Evet. Ondan sonra 2 soğan koyduk.
Evet. Yaş nane, taze nane lazım bize. Bunun en özel şeyi o.
Nane doğradım ben.
Tamam. İçine doğradık mı nane?
Evet.
Tamam o zaman.
Şimdi ununu da ölçerek koyayım.
Hı hı. Ben şimdi bunu yoğurmaya başlayayım. Ben bunu yoğurayım. İşte esas zor iş burada. Şimdi koymayalım Nursel. Biraz sebzeyi elimle öldürmem lazım.
Şimdi senin bunun incini cıncını çıkarman lazım. Bayağı böyle suyunu çıkarman lazım.
Çıkarmam lazım. Evet. Hı hı.
Çünkü onu sonrasında mücver gibi pişirecek.
Biraz sıvı yağ gezdirelim üzerine. Tamam, yeterli.
Böyle bir çay bardağı da sıvı yağ, pul biber.
Olabilir. Kırmızı pul biber olabilir. Karabiber olabilir biraz. Şimdi mısır ununu alalım. Sen yine bana verebilirsin. Alabilirim bir bardak daha. Hatta bir bardak daha. Yarım bardak daha sanki alabilirim.
Düzelteyim mi?
Düzeltelim onu. İyice krep gibi.
Gel yetiş bana. <laughs> Nasıl olacak?
Bakayım. Tamam, ben alayım onu.
İstiyorsan tabak mı düzeltsek direkt, daha mı kolay olur böyle?
Yok yok, hayır hayır. O kendi kendi düzelecek.
Şuraya da. Bunu sonra çıkardığında direkt tabağa aktaracaksın herhalde.
Aynen öyle.
Tamam.
Tamamen ters çevireceğiz. Düz olacak.
Böreğine bakmak ister misin acaba?
Bakalım ne durumda? Aa,
Nedir sence?
çok güzel, çok güzel.
Alalım mı?
Biraz daha, biraz daha.
Tamam.
Rengi şey olursa çok çok daha güzel olur.
Nursel'in mutfağı küçük harfle birleşik, sonunda İzmir'in iyisi var. Çok teşekkür ediyorum bütün yorumlarınız için, ilginiz için. Yani hakikaten bütün enerjinizle bizimle olduğunuz için. Siz cansınız, bir tanesiniz. Sizi çok seviyorum. Çok sevildiğimizi de biliyorum, görüyorum. Bütün gelen konuklarıma güzel yorumlarınızı bekliyorum.
Evet. Bütün Rize'den size çok selam gönderdim. Gönderdim.
Bütün Rize'ye ne yapalım?
Rize, bütün Rize sizi izliyor, söyleyeyim.
Bütün Rize'ye Serkan'ın objektifini batıralım.
<laughs>
Hadi bakalım. <laughs>
Nursel, çevirelim bunu.
Hadi bismillah.
Şimdi birkaç damla çevirirken yağ dökülecek ama şurayı temizlememiştik zaten. Burada yapalım mı bu işlemi?
Tamam. Yap. Hoppa. Güzel. Ha? Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Tamam.
Renk cümbüşü mis gibi.
Bunu şimdi şuraya çıkarırız. En güzeli bu.
Bunu koyacağımız için düz bir tepsi lazım bize. Nursel, bu pişti canım. Bunu alalım.
Aa!
Au. <laughs>
Dur ver. Kaydır bakalım. Tamam, süper.
Biraz ikinci tavamızı pişirmek için yağımızı alalım tekrar. Aynı işlemi yapacağız yine. Ocağımızı biraz daha açalım.
Kaşıkla koy istersen.
Kaşıkla koyalım bu sefer, elim şey olmasın.
3 tane ya da 4 tane çıkacaktır. Sonra o biraz serinleyince de bir keseriz onu. Allah börek.
Pasta dilimi gibi keseceğiz onu.
Anam börek. Bildiğin kartpostal gibi olmuş.
Of Nursel, çok güzel görünüyor.
Efsane.
Çok güzel.
Efsane. Evet, günün 3 yemeği de masada yerini aldı. Süpersin.
Ben de bu arada bunu ikinci tavamızı hazırladım.
Tamam.
Nursel'cim son tavamızda pişirmiş olduk.
Tamam.
Şimdi çevirelim onu. Nar gibi de kızardı.
Onu da devşir.
Evet. Sakarlığım üstümde olmadı. Ay çok güzel oldu.
En güzeli bu oldu. <laughs> Evet.
Evet.
Bütün yemeklerini bitir.